Herkese merhabalar. Bugün Wo Long Fallen Dynasty'ye bakacağız. Hemen yeni oyun diyorum. Ve daha önce hiç oynamadım, ilk defa gireceğim şimdi. Bu arada PlayStation 5 joystick'ini aldım. Game Pass üzerinden oynuyorum. Ama PlayStation 5 joystick'ine tam destek var gördüğüm kadarıyla. Haptikler bile çalışıyor olabilir. Çünkü titreşim farklı yani normal şeye göre. Yani PlayStation 5 oyunu gibi çalışıyor açıkçası. Ve şaşırdım ki direkt taktığım anda şeyi tanıyıverdi. Çünkü bazı Xbox Game Pass oyunlarında tanımıyor joystick'i. O yüzden hoşuma gitti. Şimdi arkadan biraz fan sesi duyabilirsiniz çünkü laptoptayız ve performans modunda oynuyorum laptopta. Fanı bayağı bir coşmuş durumda şu anda arkadan. Belki de onu güç tasarrufuna alıp biraz daha sesi kısabiliriz. Silent modu aldım, bakın belki o da ekrana çıkmıştır. Şimdi biraz ses azalacaktır. Bir cutscene'le başlıyor oyun. Bu arada oyunu Nioh'yu yapan firma yapıyor.
The elixir, the secret of the eternal path, a prize sought by the sovereigns of old.
Onlar da gerçekten zor oyunların uzmanları olarak tanımlanabilir.
Among them was the first emperor of the Qin, who lusted for immortality.
Aynı Souls serisi gibi yani From Software gibi. Among them was the first emperor of the Qin who lusted for immortality.
The result of his quest to obtain the forbidden medicine was a catastrophe.
The result of his quest to obtain the forbidden medicine was catastrophe.
The elixir's power proved overwhelming.
The elixir's power proved overwhelming.
And in the years following the dynasty's demise, it continued to exert a shadowy influence on conflict and political machinations.
And in the years following the dynasty demise, it continued to exert a shadowy influence on conflicts and political machination. O nasıl bir kelime ya?
Many moons pass, and the Han Empire faces its final days.
Many moons pass and the Han Empire faces its final days.
In these dark times, Elixir once again threatens to become the catalyst that awakens the dragons lying dormant across our land.
In these dark times, Elixir once again threatens to become the catalyst that awakens the dragons lying dormant across our land. Diye bir seslendirme yapma gereği duydum. Bu arada oyun sesi neden bu kadar az? Çünkü oyun sesini kısmışım. Bu arada dediğimiz gibi oyunu yapanlar, Nioh'yu yapanlar, Nioh da tabii ki Souls severlerin genelde sevdiği bir oyun ama gene de birebir de Souls'un karşılığı değil. Yani böyle geçtiği ortamlar böyle daha Japonik bir oyun yani. Daha Japonya'da şeyi olan bir kökene sahip. Diğer ne bileyim Souls oyunları daha az hissettirir. Sekiro'yu bir kenara bırakırsak bu oyun daha bir Japon havasını yansıtan bir şey zaten. Karakterler falan genelde Japon kökenli gibi oluyor. Böyle itemlar, oyun içerisindeki bulunan işte ne bileyim aldığınız silahlar falan daha çok Japon kültüründen etkilenmiş şekilde oluyor. Ama dövüş sistemi gerçekten çok detaylı oluyor. Nioh 1 ve 2'yi oynamıştım. Stance'lar vardı yani daha eğik durabiliyordunuz, daha direkt orta şekilde durabiliyordunuz ve yüksekten saldırı yapabiliyordunuz falan. Büyük ihtimalle bunda da o tip saldırı mekanikleri vardı diye tahmin ediyorum.
Militia soldiers!
Oyunun zaten direkt başı bakın şu anda. Of abi boynunu kesti. Bir böyle kötü bir şey geldi gördüğüm kadarıyla. Kötü bir karakter geldi ve herkes indiriyor şu anda. Teslim olmazsan çok fena olacak. Bak çocuk of. Oha, bizi şey sokmasına rağmen bir şey olmadı. Evet, oyun bayağı sert başladı. Bu neymiş böyle? Bu arada siz de oyunu Game Pass sahibiyseniz bedava oynayabiliyorsunuz. Yani artık bedava değil de en azından aylık ücret vererek oynayabiliyorsunuz. Çünkü artık oyunlar gerçekten çok pahalı. Hani gidip bir tek bir oyun almak yerine bence böyle hizmetlere yıllık olarak üyelik almak daha mantıklı.
Thank you for saving me.
En azından bir sürü oyun oynama şansınız var.
I'm glad you've recovered from your injuries.
Bu hem Xbox'ta geçerli hem de PlayStation'da da geçerli. Evet, şöyle bir taş aldık.
Found you, bearer of the eternal elixir field.
Bu tip oyunların geneldeki şeyi, sürüşü, yani genel akışı şey oluyor. İşte böyle başta bir konuyu anlatıyor. İşte şöyle şöyle oldu, oradan buraya geldik bakın. Ve karakter yaratma ekranına geliyoruz buradan sonra da. Yani şurada hemen karakterimizi yaratalım. Yani hazır karakterler de var gördüğüm kadarıyla. Bir erkek bir kadın var. Bir erkek yapalım bakalım. Şöyle. Appearance Template'ten hızlıca bir karakter seçelim. Kendimize böyle daha hoşuna gidebileceğimiz. Bak fena değilmiş. Şöyle bir şey var. Suratı falan boyalı. Bu da olabilir abi. Daha çok böyle bir Thor gibi bir şey. Şu olsun bakalım. Male dedik. Stance şu şekilde olsun. Bunları çok değiştirmeyeceğim. Eğer zaten çok şey yapmak istiyorsanız bunlarla bayağı bir kurcalayabilirsiniz. İlkin olsaydı bayağı severdi burayı. Abinin şöyle biraz daha şey olsun. Derisi. Buradan da bir sürü şeyi bakın customize, yani değiştirebiliyorsunuz. Sesine bakalım bir de. Sesini niye duymuyorum? Neyse, finalize deyip gireceğim oyuna şimdi. You can change your appearance later on this game. Oha, şeyi zaten değiştirebiliyor musunuz karakteriniz? Tipini değiştirebiliyor musunuz sonradan da? Biliyorsunuz Souls oyunlarında karakterinizi değiştirme şansınız yok. Başta o yüzden iyi yapmak zorundasınız.
Evet, şu an itibaren bakın karakterimiz çıktı. Sonunda! Tüm bu zamanlardan sonra dileklerim yerine geldi.
As long as we have you, victory is still possible.
Sana sahip olduğumuz sürece şeye sahip olabiliriz diyor. Galip olup gelebiliriz hala.
It may just
Yalnız oyunun videosunda kasması çok ilginçmiş bu arada. 30 karede genelde çalışıyor video. Ben de çünkü sağ üstte şu an bir counter var. Kayıt aldığım program onu gösteriyor kaç FPS aldığımızı. Büyük ihtimalle siz onu görmeyeceksiniz. Ama videolar 30 karede çalışıyor. Bakalım oyuna girince ne kadar alacağız. Bu arada en yüksek ayarlarda ve 2K çözünürlükte şu an çalıştırıyorum ben şeyi. Zaten videoyu da 2K kaydedeceğim. Ve şu an 44-50 civarı bir şey alıyoruz. 60'a çıktı hatta.
I'm sure it will prove useful.
Yani 40, bak arada ufak takılma oldu. Yani gördüğüm kadarıyla 40-60 civarı alıyoruz. 40-60 arası alıyoruz. Arada ufak takılmalar oluyor ama ki şu an performans modunda oynamıyorum bilgisayara. Şöyle bir gidelim bakalım. Hatta bir performans moduna da alalım. Belki canlı görürüz. Fan sesi biraz artabilir arkadan. Evet, şu an FPS'te bir artış oldu zaten. 60. Şimdi nasıl saldırıyoruz? Şu stance. Yani R1, pardon L1 stance alıyor, yani cover alıyor. Şu bir gidelim bakalım azıcık. Zıplama da var bakın bu arada. Normal atak kareymiş, split atak üçgenmiş. Şimdi genelde PlayStation'da şey veriyorlar da öndeki L1, R1, R1'e veriyorlar genelde saldırıları. Loot L2. Belki siz yani sonradan zaten customize edebileceksinizdir. Yalnız grafikler fena değil gördüğüm kadarıyla. Şu an 80 FPS'lere falan çıktı. SPS yalnız. 80 FPS'lere çıktı. Kime saldıracağım bu arada? Şu bakın stance'lar var mı ona bakmak istiyorum bir de. Birazdan gösterecektir zaten büyük ihtimalle de. Şu tarafta bir yerlere gitmemiz gerekiyor Ankara. Eve girebiliyor muyuz? Yok. Sanki haritada orayı gösteriyor ama. Özellikle bak ateşli sahneye geldiğin zaman. Ha, birileri geldi. O abi iyi vuruyor, bak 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 bak. Hep bizi götürdü zaten be. Biraz dalalım bakalım. Oyun bence Nioh'ya bayağı benziyor bu arada. Cover alayım. Of. Sana güvenmekte haklı olduğumu biliyordum. Şuradan atlayabiliyormuşuz bakın böyle. Şu tarafa doğru gitmemiz gerektiğini gösteriyor ama sanırsam.
Yani bu oyun her türlü oynanır arkadaşlar. Eğer biraz Souls'ları seviyorsanız bu oyun sizi bayağı oyalar yani her türlü. Çünkü dövüş mekaniği benim gördüğüm kadar stance bunda da var. Şu an her ne kadar bulamasam da nasıl yaptığımı. Tuşlar çünkü farklı şeye göre. PlayStation'dakine göre. Genel olarak ben şeyini beğendim. Nioh'ya bence grafik tarzı çok benziyor zaten. Nioh'un, yani Nioh deseniz ben yerim bu oyunu her türlü. Duvarlara falan tırmanabiliyormuşuz bu arada bak. Şöyle falan zıplasak ne oluyor? İki kere zıplayınca da bak şöyle takla atıyoruz. Buralarda var mı bir şey? Ben zaten sanki şuradan gelmişim. Ve şeye bastığımız zaman hızlı koşuyor. Bak şurada bir şey var. Loot yapalım. Ha, elemanlar buradaymış. Gel lan buraya. Ufak kasmalar var tabi oyunda bakın hala. Belki de optimizasyon o kadar da iyi değil. Ki normalde şu an 60'ın üzerinde çalışıyor. Ama deflect right before receiving an enemy attack. Kaçabiliyormuşuz. Dodge yapabiliyormuşuz. Bakın iki kere bastığınız zaman yuvarlağa. Yani bu oyunda da biraz Bloodborne mantığı gibi evade şeyi var. Hani kaçmamız gerekiyor darbelerden. Cover almak yerine. Of. Abi çok fena vurdum. O bak sen de mi varsın dostum? Yalnız bu oyunda gördüğüm kadarıyla stamina yok galiba. Hani herhangi bir stamina barı görmüyorum. Health var. Burada teminki yanan yerin arkasına çıktık. Şuradan yukarı çıkabiliriz herhalde. Aynen bak şu şey mekaniği değişik. Your morale affects your combat power. Likewise an enemy higher morale rank is more dangerous. Bak moral şeyi belki de bu şeye benziyor olabilir bu. Moral dediği Returnal'da darbe yemeden yaptığınız öldürüş sayısı sizin rankinizi artırıyor ve vuruş gücünüz çok fazla artıyor normale göre. Şunu şöyle bir dalayım. Bu arada iki tane kişi zorluyor ha. Bu oyunlarda her zaman ölmek çok kolay. Bak health'imin ağzına etti herif. Şunu götürelim. Ateşli yerler biraz şeyi düşürüyor yalnız FPS'e. Yanan yerler. Bak ne diyor? Critical enemy will wind up to perform a critical blow which cannot be blocked with guard. Şey guardla kurtarılamayacak şekilde critical vuruşlar yapabiliyorlarmış enemy'ler. Onu diyor şeyle durduramazsınız yani. Guard alsan da indirirsin diyor. Bak burada bir kutu buldum.
Aç bakalım. Allah. Adam ağzıma etti bu arada. Bir yardım et be birader sen de. Ve öldük bakın ilk defa. Yanımızdaki abi Crushing Defeat. Ve her Souls, yani daha tam Souls değil de her <laughs> en azından Souls-like'lardaki başımıza gelen şey ölmek. Revenge. You will lose your morale points and half of your genie qui when you are killed by an enemy. Öldüğümüz zaman moral puanlarımızı kaybediyormuşuz ve Genu dediği şeyin yarısını kaybediyormuşuz. Onu herhalde gene geri almak için gidip oradan bizi öldüren kişiden intikam almamız gerekiyor. Çünkü revenge yazıyordu orada. Şuradan gene gidelim bakalım. Yalnız gerçekten herifler iyi vuruyorlar ha, vurdular mı? Baksana ağzıma etti herif gene iki vuruşta. Yani öyle şey yok, acıma yok. Gidelim bakalım bir daha. İlk vuruş yapmak çok önemli bu oyunda. Bak bak bak, bir de şey atıyor uzaktan. Abi daha yeni çıkarttı bak. Allah bak bak bak, ağzıma ettiler. Help neyle basıyorduk be? Biraz şöyle kaçayım. Bu gitti. Abi sen yandaki ne yapıyor bu herif? Sonunda birisini öldürdün yani, sağ ol. Adam burada kala kalmış bu arada. Şurada bir item görüyorum sanki. Loot. Johnny Quick Flag diye bir şey aldık da bu arada tabii bu oyundaki itemların isimleri çok garip oluyor. Nioh'da da bu böyleydi. Şimdi bir dakika, neyle health basabiliyoruz onu düşünüyorum. Stance'imizi şu şeyler... Ha, health'e üst yöne bastığımız zaman health basıyor. İlk vuruş çok önemli dediğim gibi. Yalnız oyunda stamina olmaması güzelmiş. Dal dalabildiğin kadar yani. Gene bakın puanları toplamaya başladık. Şurada bir item var. Loot'umuzu yapalım. Bu neymiş? Bunu aşağı ittiriyoruz. İttirmemizin bize ne gibi bir faydası var? Oraya bir çıkacak yer mi bulduk? Demiş şuradan yukarıya çıkmıştım. Belki de kısa yol gibi bir şeydir o. Bak gene burada elemanlar var. Hemen kilitlenelim. Hareketler bayağı aksiyon filmlerinden çıkma. Şunu yaksak olmuyor mu? Ben de yanıyorum bu arada. Bunun içerisinde bir adam var mı temin?
Şu FPS biraz da düzgün olsa belki de hani biraz grafikleri kısmak lazım. Şu an en yüksek ayarlarda oynuyorum neredeyse. Bak Revenge aldım şu anda. Yani intikamımı aldım ve o zımbırtıyı yeniden geri topladım. Üzerindeki bakın o sayı 2'ye çıktı. Herhalde Returnal'daki gibi bunda da şey var. Yani onu aldığın zaman daha iyi vuruşlar yapabiliyorsun. Bak burada bir şey mi var böyle? Bak adam yerde oturmuş kalmış orada. Biraz daha gidelim bakalım. Bak burası şöyle kılıcımızı sapladık. Herhalde burası şey rest yerleri, hani bonfire gibi bir şey. Ve bir tane kupa kazandım bakın. Best Flag Forward diye bir kupa kazandım şu anda. Şunu da loot yapalım. Bence şey falan bunu sevecektir. Cool zaten oynuyordu benim bildiğim kadarıyla. Best de bunu sever. Game Pass'te şunu arkadan hemen götüreyim. Game Pass'iniz varsa bu oyun oynanır arkadaşlar gerçekten. Zaten çok yeni çıktı bu arada. Hani direkt çıktığı anda Game Pass'e geldi. O bakımdan da zaten tartışmasız şu anda. Yeni bir oyun da yokken Souls benzeri en azından. Ya bence bunu oynayacaksanız ya hatta Nioh da bunun bence aynısı bu arada. Nioh'ya gerçekten çok benzettim ben bu arada. Hani sadece adı farklı yani. Neredeyse karakterin tipi bile Nioh'dakine çok benziyor. Bak burada bir flag varmış. Bu arada 3'e çıktı bakın üzerimizdeki şey. Fortitude rank. Şurada da bir item var galiba. Onu da alalım. Ben Nioh'yu da seviyorum. O bitiremedim ama sevdiğim bir oyun yani. Oynanır yani her türlü Nioh. Bu da oynanır o yüzden. Şöyle devam edelim. Ve joystick desteği olması güzel. Oo, burada büyük bir şey var ve bu bizi bence öper herhalde ya. Burada şerefli bir ölümle bitirebiliriz bence. Şunu sessizce dalsam. Of. Çok güzel vurdum yalnız ha. Adam da bana çok güzel vurdu. Ve güzel bir ölümle bitiriyorum dediğim gibi. Crushing Defeat bu herhalde bölümdeki yavru bosslardan birisi. Çünkü 15 falan yazıyordu üzerindeki o level'e. O bakımdan siz siz olun, böylelerine hemen bulaşmayın. Evet. Gördüğüm kadarıyla oyun gerçekten fena değil. Sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar eğer Xbox Game Pass'iniz varsa. Yeni yeni oyunlarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın bakalım.